Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan slime videosuyla karşınızdayım. Bugün tekrar slime yapacağız ama tabii ki de her zaman yapıyorum slime ama bu sefer daha büyük olacak. Tam tamına 4 tane tutkalla yapacağım. Ve 4 tane simim var. Zaten malzemeler her şeye dökülen malzeme, her slime'da olan malzemeler. Burada da boraksım var zaten. Kaşığımla kabım burada. Şimdi o zaman başlıyoruz. Arkadaşlar ilk olarak tabii ki de tutkallarımı boşaltıyorum. Hadi boşaltalım. Arkadaşlar ben tutkalımı döktüm gördüğünüz gibi. Şimdi hemen tıraş köpüğümü döküyorum. Tıraş köpüğünü bu sefer çok fazla dökmeyeceğim. Bence bu kadar yeterli. Şimdi karıştırıyorum. Umarım istediğim gibi olur. Şimdi pudrayı ekliyorum. Evet, şimdi simlerimiz burada. Gri, mavi, kırmızı, yeşil. Ben gri değil, kırmızı dökeceğim. Çünkü gri diğerlerini tüm videolarımda kullandım. Kırmızı hiçbir videomda kullanmadım. Rengi son hali. Dökülmesin. Şimdi boraksıma geçiyorum. Boraksıma geçiyorum. Sıma sıma sıma. 1, 2, 3. Hiç dökülmüyor ki. 1, 2, 3. Evet, oluyor. Ama da şöyle dökeyim ben.
Bayağı bir fazla döktüm arkadaşlar. O zaman ben yapıp geleyim. Arkadaşlar bu slime dediğim gibi harika oldu. Ama tabii ki de daha biraz galiba ben boraksı çok ekledim. O yüzden biraz sert oldu. Normalde ama çok güzel yani. Eline aldığınızda ama onlar galiba simler, pütürcükler geliyor. Onlar sim galiba. Böyle güzel oldu. Bu arada arkadaşlar dev slime'larımız yaklaşıyor. Dev slime yapacağız. Çok büyük bir oyun jeli sipariş verdim. Dev slime'ımız geliyor yani. Beklemede kalın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü gerçekten acayip derecede büyük slime'ımız gelecek. Sipariş verdim. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olmayı veya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.